Teşekkür ederiz.
Teşekkürler, biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Elinize sağlık.
Çok sağ olun.
Evet. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
İzmir sanatla, kültürle yoğunlaşmış ve en önemlisiyle kadınların sesiyle her zaman yükselen bir değerdir İzmir. Değerli sanatçılarımızı kutluyorum. Sizler adına bir kez daha hep birlikte alkışlamanızı rica ediyorum. Az önce arkadaşımız da bahsetti. 24 Temmuz biliyorsunuz Lozan Antlaşması'nın 100. yıl dönümü. Bununla ilgili Konak Belediye'miz, Büyükşehir Belediye'miz etkinlikler dizisi yapacak önümüzdeki hafta. Pazartesi günü İsmet İnönü'nün biliyorsunuz doğduğu ev bizim sınırlarımız içinde, orada bir etkinliğimiz var. Ve 26'sı yani çarşamba günü 26 Temmuz'da da üst kısımda 500 kişilik yine böyle güzel bir sanatsal gösteriyle Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün silah arkadaşı, Lozan'ın Fatihi, değerli büyüğümüz, ikinci Cumhurbaşkanımız Sayın İsmet İnönü'yü anacağız. Tüm konuklarımızı o gün bu güzel etkinliğe bekliyoruz.